Kapıda. Yarın inşallah oruçtur. Bu gece ilk teravih, teravih namazımızı ilk gece kılacağız ve ilk niyet bu gece, yarın da inşallah Allah nasip ederse oruçtur. Kısa olarak oruçla ilgili ise şunu söyleyelim değerli cemaat. Oruç ayı yılda bir gelen bir aydır, bir bereketli ve mübarek aydır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de de diyor ki ey iman edenler, bu oruç sizden önceki insanlara da farz kılınan bir ibadetti. Yani bu sadece Müslümanların tuttuğu bir oruç değil. Belki günlerimiz farklı olabilir, saatlerimiz, tutma şeklimiz, fakat oruç ibadeti diye bir ibadet eskiden beri diğer peygamberlerde de var ve bugün de var olan bir ibadettir. Yani bize özel bir ibadet değil. Belki bizim günlerimiz olarak otuz gündür, yirmi dokuzdur. Ramazan ayı belki onlarda yaz, kış olabilir, onu bilmiyoruz. Belki daha fazla, daha az tutmuşlar. Belki onlarda oruç tutmak, bazı şeyleri yemek, bazı şeyleri yememek, onu bilmiyoruz fazla detayları. Fakat biz İslam ümmeti olarak oruç dendiği zaman imsak dediğimiz fecir sabah namazından tut, akşam güneş batana kadar bu saatler arasında yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, cinsel ilişkide bulunmayacağız. Bunlar fiziki olarak orucu bozan şeyler. Ayrıca dilimize, elimize, gözümüze dikkat edeceğiz. Bunlarla da günahları işlemeyeceğiz. Bu ibadettir oruç. Ya yirmi dokuz gündür ya otuz gündür. Bir ay, o ayda hilala bağlı olan bir ay. Yani illaki yirmi dokuz veya da otuz veya da otuz bir değildir. Ya yirmi dokuzdur ya da otuzdur. Arap ayı dediğimiz veya da aya bağlı olan senelerde bir ay ya yirmi dokuzdur ya da otuzdur. yirmi sekiz de yok, otuz bir de yoktur. O şekilde bunu bilelim. Tabii önemli olan bu başlangıçta orucu tutmak için bir bahane arayalım. Tutmamak için değil. Şunu, şuna dikkat edin. Ufak bir hastalığı, ufak bir sıkıntısı, efendim ufak bir halsizliği olan, efendim bugün de tutmayacağım. Sakın bunu yapmayalım. Öyle bereketli bir zamandır ki bir insan bir günü bilerek yese ondan sonra bir sene bile orucunu kaza etmeye çalışsa o günün hakkını vermez. O şekilde bilelim. Allah Azze ve Celle bu ayda bizi oruçlu görmek ister. Bu ayda orucumuzu tutalım. Çocuklarınıza, çocuklarımıza orucu sevindirelim ve tavsiye edelim. Evladım orucu tut, tutabilirsin inşallah. Biraz küçükseler yani kaç saat tutabiliyorsa o şekilde onlara yardım edelim. Biraz küçük hafta içi okula giderse, hafta sonu okula gitmese beş saatte olsa, sekiz de saat, iki saatte olsa sen iki saat bir oruç tut, ondan sonra eskiden yaptıkları gibi iki günün orucunu biz üst üste dikeceğiz, bir gün olacaktır. Buna benzer şeylerle çocuklarımızı da oruca alıştıralım. Erkek kız fark etmez. Eskiden bizim insanlarımız orucu tutmak için bir bahane arıyorlardı. Hatta oruç tutmamak için akıllarına bir bahane bile geçirmiyorlardı. Yani efendim ben bugün tutmasam şu bahaneden dolayı, eskiden bu bahane yoktu.
Hasta olsalar, sıkıntı olsalar, ne o işler, eski işleri yapıyorlardı zavallı. Hepsi de bilek işi. Hiç kimse demiyordu ki ya da bugün ben çalışacağım, benim işim ağırdır, orucumu, orucumu bugün ben yiyeceğim, ben kışın kaza edeceğim. Kimse böyle düşünmezdi. Çünkü iman güçlü, iman kuvvetli, Allah'ın büyüklüğünü hisseden insanlardı. Ama maalesef biz bugün imanımız zayıf olmuş, Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğünü hissetmemeye başlamışız. Orucu tutmamak için bir bahane arıyoruz. Tutmamak için yani bir şekilde orucu bir bir fırsat elime gelse orucu ben yemesem veya da tutmasam bugün ne kadar güzel olur, ben kâra girerim. Gerçekten bu büyük bir yanlış, büyük bir sıkıntı. E, hatırlıyorum rahmetli dedem, Allah rahmet eylesin bütün ölülerinizi. Hastaydı, yaşlıydı, hastaydı. Oruç geldi, orucu tutamıyordu. Biz ona derdik ki dede orucunu ye. Biz evde iki tane imam vardı. Bak diyordu ki dine göre sana fetva veriyoruz. Orucunu yesen daha güzel çünkü daha tutarken daha sıkıntı çekiyorsun. Bize söylediği laf, ben utanıyorum Allah'tan. Utanıyorum. Güzel günlerde ben orucu tuttum. Bu hastalıklarda bu sefer e, bu sefer biraz sıkıntı çekeyim bir oruçta. Ben sağlıklıyken tutmuştum. Şimdi hasta düştüm, ben tutmamaya utanıyorum. Bu lafı söylerdi ki eminim bütün yaşlılarımız bu kelimeyi söylüyorlardı. Ama maalesef bugün sanki oruç tutmak bir utanç verici bir şeydir. Sakın bunu yapmayalım. Birkaç laf daha var, şunu söyleyelim bizim işverenlere, eşyaları satıp alan insanlara. Ne olur biraz Allah'tan fazla korkalım. Bu mübarek ayda fırsatçı insan olmayalım. Yani fırsatı kötü bir şekilde değerlendireceğim, fiyatları yükselteceğim, millet efendim mecbur alacaktır. Allah'tan korkun, bunu yapmayın. Minimum en az kazanç neyse o şekilde satın, Allah bereketi nasip eder. Fakat bunu fırsata çevirip de efendim ben zaten millet mecburdur. Pideye gelecek, ete gelecek, şuna gelecek. Zaten mecbur, millet acıkmış. Bu fırsatı değerlendiren de Cenab-ı Allah öyle bir tokat atacak ki gün gelecek, topladığı bütün mal da çöpe gider. E, hayır ve bereketini de görmez. Bu dar günde veya da bu dar zamanlarda biz ne kadar birbirlerimize rahmet edersek, iyilik edersek, birbirlerimize yardım edersek Allah Azze ve Celle de o kadar sevinir, bize yardım eder. Bak mesela Norveç'in bazı adetleri vardı. Gerçekten keşke bizde olsaydı. Onların bazı sezonları vardı. Dini sezonlar buna benzer. O esnada halk neyi fazla kullanıyorsa dükkancılar ona bir indirim veriyorlar. Bir indirim. Yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi onların bir etleri var mesela yılbaşında yedikleri et. Veyahut da yılbaşında temizlik malzemeleri. Onlar bizim gibi her gün evleri temizlemiyorlar. Yılbaşında temizlikler çok olduğu için veyahut da masraf, elbiseler, tabaklar, eşyalar ev kirleneceği için çok temizlik, deterjan malzemeleri kullanıyorlar. Bile bile bütün dükkanlar Güzel bir indirim veriyorlar millete. Yılbaşıya özel veya da Hazreti İsa'nın, onlar Yul diyoruz biliyorsunuz Hazreti İsa'nın doğumu. Ona denk geldiği için diyor ki şöyle bir indirim yapacağız. Millet vatandaşlarımız alsın. Yani onlar kendi dini günlerinde, kutsal gördükleri günlerde halka yardım ediyorlar. Bizimkiler halkın kanını emiyorlar. Bu da gerçekten bizim için utanç verici olan bir şey. Keşke dükkancılarımız, mal ve mülk sahibi olan insanlarımız bu hususta biraz daha vicdanlı olsaydılar ve deseler ki biz biraz daha ucuza satacağız. Şunu da dile getirelim değerli cemaat ve gelen güzel bir ihtiras. Hep millet diyor ki efendim siz orucu bozan şeylerden yemek ve içmek niye dedikodu, gıybet ve buna benzer kötü şeyler. Şunu unutmayın. Hazreti Ali'nin güzel bir sözü diyor ki oruç sadece yememek ve içmemek değildir. Oruç sadece bu değil. Oruç gözüne dikkat edeceksin, eline dikkat edeceksin, ağzına dikkat edeceksin. Bütün organlarla oruç tutacaksın. Yani amaç budur. Bunun tam tersi yapan bir Müslümana sakın bu İslamiyettir, İslam böyle söylemiş demeyin. Adamın boğazına yapışın. Söyleyin ki senin orucun sağlam ve temiz bir oruç değil. Samimi bir oruç tut. Bütün organlar oruç tutsun. Sadece efendim ağzın ve miden değil. Bütün bunlarla oruç tutman gerekir. Hatta başka bir alim diyor ki oruç geldiği zaman gözüne dikkat et, eline dikkat et. Ondan sonra yalan konuşma, günaha girme. Senin yanında diyor bir çalışan varsa, işçi varsa o işe yardım et. Onun işi hafif yap. Yani efendim oruçta beş saat çalışıyor. Oruçtan önce beş saatse oruçta dört buçuk saat olsun. Biraz daha onun işini hafif yap. on tane işin var Ramazan'da, bir tane daha getir on bir tane olsun. Yani bu oruçtan insanların işi hafif olsun. Buna benzer güzel davranışları sergileyelim. Birbirlerimize rahmet edelim. Ve söyledikleri güzel bir söz daha var. Diyorlar ki senin orucun ve oruç olmayan günler ikisi aynı olmasın. Oruçtaki hayatın baş, farklı olsun. Oruçtaki yaşamın daha farklı, daha merhametli, daha kibar, daha nazik, daha efendi, daha hoşgörülü. Bu şekilde olun ve olalım inşallah. Allah nasip ederse inşallah bu gece ilk teravihtir, yarın ilk oruçtur. Allah Azze ve Celle cümlenizden ve cümlemizden kabul etsin inşallah. Ve yıllarca oruç tutmayı cümlemize Allah Azze ve Celle oruçlarda bize nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun ve hayır ve güzel bereketli zamanları Allah cümlemize geçirmeyi nasip etsin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.